Kaza mı oldu kanka? Önemli bir şey yok kanka, devam edin gözünüzde. Trafiği kilitlemeyin akşam akşam ya. Tampon kırılmamış. Çizikler mizikler plastik kısım, problem değil. Oo. Allah üzücü bir durum. Şahin arkadan giydirmiş ama vurdu arabada Civic. İnşallah yaralanmalı bir kaza değildir ama tabii ondan sonra insan bir maddiyatı düşünmüyor değil hani. Tam geri zekalı ya. Tamam, uzatmaya gerek yok kanka. Beni alsalar ipe koysalar dayanamam yine. Kadere salsa. Var. GPM motovlog. Oldu mu? Çekiyor. Çekiyor. <laughs> Paylaşayım. <laughs> Beni ıslatıyorsun, beni ıslatıyorsun ya. Ya bunlardan bıktım abi ya. <laughs> Harbi mi diyorsun? Mükemmel. Çok iyi motor abi. <laughs> Ama emekli oldun herhalde, bıraktın. Geçmiş olsun abi. İyi yapmışsın abi. Hayırlısı olsun ya. Eyvallah abi. Allah razı olsun. Lan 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 lan. Manyak ya. <laughs> Hayır, araba vuracak sonra arabaya suç atacak, biliyor musun? Eyvallah Ege, sen de. <laughs> Korkuttu.
<laughs> Kaçıyor da. Ne yapıyorsun?
YouTuber mısın?
Evet.
Ne abi?
Gel. GPM motovlog. YouTube'a GPM yazdım mı ben çıkarım.
Evet abi, ben seni takip ediyorum.
Adamsın. Seni de paylaşacağım ama, tamam mı?
Tamam abi, bir kere gaz verebilir miyim?
Çok değil, fazla verme, tamam mı? Az. Dikkat et kendine, görüşürüz. Vallahi bakalım, dediğim gibi tekrardan okuldan bir alma videosu çekeceğim.
Abi.
Instagram'dan yazın. Kiminle konuşursak artık onu alacağım.
Bazıları yanlış anlıyor.
Takip edin, yazın ama. Ha?
Bazıları yanlış anlıyor okuldan alınca. Paylaşacağım ben bu videoyu.
Paylaşırım ya. Niye paylaşmayayım? <laughs> Şunu biraz sola kaydırsan.
Abi satmadın mı sen bunu?
Eskisini sattım, bu yenisi. Dikkat edin kendinize.
Ben de abi. Giderken versene abi sen.
Ara gaz mı?
Ha.
Ara gaz olmaz ya. Egzoz da yok bunda şu anda.
Başkan tam kurye motoru.
Bu mu?
Evet.
Yapıyorum kanka zaten.
Yapalım sepeti direkt.
Kesinlikle yapalım.
Kazası belası.
<laughs> Eyvallah abin cümlemize. Ne haber, nasıl gidiyor?
Allah
Kanka havalar çok soğudu ya.
istemiyor ki. Ona göre ekipman giyiyoruz ya.
İşte mi? Güzel. Lastiklerden ötürü dedim dikkat et yani. Kayıyor çünkü.
Vallahi çok dikkat et abi. Sen daha hızlı gidiyorsundur.
<laughs> Eyvallah, kazasız belasız.
Salak çok.
Ha?
Salak çok.
Salak çok bugün yaşadım birkaç tane zaten ya. Bitmiyorlar aga. Her yerde varlar.
Bir defa yaşıyor ben yok.
<laughs> Ona hak veriyorum ya. Vallahi hak veriyorum yani. Ben sağdan gidecektim. Niye burada durdum ki? Hadi görüşürüz.
Ben de dedim abi Allah.
Eyvallah sen de. İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Dur abi.
Keyfin yerinde. Çekiyor.
YouTube'a paylaşsam.
Paylaşayım. Paylaşayım mı?
Abi yüzünü
Ha? Yüzümü gösteriyorum ya.
ben de istiyorum.
<laughs> Ben kaçayım. Dikkat et kendine.
Tamam abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Durayım kardeşim, seni mi kıracağım ben? Ara gaz vereceğim.
Vereyim mi?
Çok fazla vermeyeceksen sayılır.
Abi ünlü müsün? Ha?
GPM motovlog YouTube kanalı. Çok fazla verme ama, tamam mı?
Abi kamera çekiyor mu?
Çekiyor şu anda. Paylaşayım mı seni de?
Olur abi.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Abi Instagram'ın adı ne?
<laughs> Ha? GPM motovlog.
Abi ara.
GPM.
Abi ara.
GPM. Olmaz. Artık buradan yola çıkacağız. Abi. Ne yapıyorsun Ege? Aleykümselam. Ne yapıyorsun, iyisin?
Kayıtta mı?
Kayıtta.
Bu YouTube'da şey gibi çıkıyorsun sen.
GPM motovlog kanka. Martsak videoları falan çekiyorum.
Aynen aynen.
<laughs> Şu anda kayıttasın sen de. Paylaşayım mı?
Ben
Paylaşayım mı? Eyvallah, görüşürüz. Kolay gelsin. Aga bu gerçekten inanılmaz bir his ya. İyi ki varsınız dostlar gerçekten. İyi ki varsınız. <laughs> Ya agacım bak şimdi. Tamam haklı, haksızım. Şeyde haksızım. Aday olana girene öncelik vermemiz lazım. Eyvallah. Ama çıkmadı, ben de devam edeyim dedim. Ne yapayım <laughs> şimdi? Neyse. Neyse. Ha? Egzoz yok kankam be. Ha? Stok egzoz onlar. Cezalar çok yüksek aynen. Yoksa yapardım. 600. Aynen. Aynen öyle, 500'den kapı açıyor. ZX4 ararı diyorum değil mi? Güzel motor. Eyvallah, kolay gelsin. <laughs> Ayaküstü muhabbetimizi de etmedik demeyiz kanka.
Kusura bakma reis ya. Varsa bir şey. Ya eyvallah, sağ olasın.